Kıymetli misafirler, Balıkesir Valimiz Sayın Hasan Şıldak ve kıymetli hanımefendi Fatma Şıldak salona teşrif etmişlerdir, arz ederim.
Ekrem, güneşte çok mu kaldın? Cenazeye gidiyor.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendinin tensipleriyle ilimizdeki görev süresinin bitip Şanlıurfa ilimizde görevlendirilmesi dolayısıyla Balıkesir Büyükşehir Belediye'miz tarafından tertip edilen programımıza hepiniz şeref verdiniz, hoş geldiniz.
Biz sizden razıyız. Hakkımız helaldir. Biliyoruz ki bizleri ve bu güzel şehri unutmayacaksınız. Yalnız siz değil, eşiniz Fatma Nur Hanım, oğlunuz İhsan ve kızınız Meryem de bu şehri unutmayacaklarından eminim. Ama şunu bilin ki bizler de sizleri unutmayacağız. Çok geleceğiz, çok ağırlanacağız, çok hesap ödeteceğiz. Şanlıurfa'mızın en güzel kebapçılarını, en güzel çiğ köftecilerini, en güzel sıra gecelerini sizlerin eşliğinde yeniden deneyimleyeceğiz. Sizleri tüm Balıkesirli hemşerilerimizin selamıyla Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeynel abimize emanet ediyoruz. Yolunuz, bahtınız açık olsun Sayın Valim.
Ben inşallah Urfa'da daha da başarılı olarak ve inşallah sizi daha iyi yerlerde görmek dileğiyle diyorum. Hayırlı yolculuklar olsun diyorum. İnşallah Urfalıların size sonsuz sahip çıkacağını, çünkü sizin nezaketinizi, sizin kibarlığınızı gördükten sonra öyle zorlu bir şehir size sonsuz sahip çıkacaktır. Biz sizleri çok sevdik. Sevmeye de devam edeceğiz inşallah. Hayırlı yolculuklar olsun diyorum inşallah. Allah'a emanet olun.
Nefis bedende durduğu müddetçe, bu ruh bedende durduğu müddetçe ölene kadar taht kurmuşsunuz vatandaşların huzurunda, bizlerin huzurunda, bizlerin gönlünde ve asla can bedenden çıkmadığı müddetçe çıkmayacak diyorum. Yolunuz açık olsun ve hava şartları ne olursa olsun yürümeye daima devam edin diyorum. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın diğer en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Lütfen kabul buyurun.
Ayağına taş değdirmesin Cenab-ı Allah. Yeni görevinde de başarılar diliyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Kendisini tanıma fırsatını bulduğumuz için çok mutlu olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Hepinize hayırlı, hayırlı akşamlar diliyorum. Çok sağ olun.
Bir Arap atasözünde ikinci bir ömür gibi hayırla yad edilmek ikinci güzel bir ömür gibi adlandırılırmış. İnşallah tabiri caizse ikinci ömrünüzde Şanlıurfa'da da aynı hayırla yad edilmeye, aynı hizmetleri yapmaya devam edersiniz. Bizlerin duası sizlerle. Biz de gelmek istiyoruz Urfa'ya. Sıra gecesinde ciğeriyle, etiyle tekrar beraber olmak istiyoruz. Saygılarımı arz ediyorum. Hayırlı olsun efendim.
Kendisi Urfa'ya gidiyor. Herkes kebaptan bahsetti Sayın Valim. Ama bu işe sabah kahvaltısında ciğerle başlanıyor. Sabah kahvaltısında ciğeri ve isotu yemeden diğerlerine geçilmiyor. Yücel Başkan'ın onu da bilmesi lazım. Öyle sıra geceleri kebap deyip geçmek olmuyor. İnşallah biz sizleri ziyaret edeceğiz. Ama sizin de kalbinizin bir köşesi burada kalacak. Ailenizle birlikte. Ben tekrar hizmetleriniz için, yaptıklarınız için, bu şehre kattıklarınız için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yeni görevinizde başarılar diliyorum. Tabii birbirimize hakkımız, hukukumuz mutlaka geçti. Bizim hakkımız size helal olsun. Siz de bize hakkınızı helal edin. Allah'a emanet ediyorum.
Kendisine yürekten başarılar diliyorum. Allah yolunu açık etsin, işlerini kolay kılsın. Bizler onu ve ailesini unutmayacağız. Bu bir ayrılık değil. Her ne kadar birimiz Balıkesir'de, diğerimiz Urfa'da da olsa gönüller bir. Hep iyi anacağız kendisini. Bu vesileyle tekrar Balıkesir'imize yaptığı hayırlı hizmetler adına huzurlarınızda sonsuz teşekkürlerimle selam ve muhabbetlerimi sunuyorum. Yolunuz bahtınız açık olsun Sayın Valim.
İstediğimizden inşallah sıklıkla görüşeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz. Bizim hakkımız varsa size helal olsun. Sizler de bize hakkınızı helal edin. Sizi Allah'a emanet ediyoruz. Yolunuz, bahtınız hep açık olsun. Rabbim muvaffak etsin inşallah. Bütün misafirlerimize çok kıymetli haziruna hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Kamu hizmetlerinin yürütülmesinde eşgüdüm ve uyum gerçekten çok önemli. Etkin bir kamu hizmeti için bu uyumun da başında işte Sayın Valimizin riyasetinde bir yıl aşkın bir süredir bence çok başarılı bir hizmet sunduk. Yine Adalet Teşkilatımızın teşekkürlerini, şükranlarını sunuyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sağ olun.
Sabah beni Şanlıurfa Sanayi Ticaret Odası Başkanımız aradı. Vallahi biz de çok üzgünüz. Size dedim çok şanslısınız. Size Balıkesir'in plakası gibi 10 numara bir vali gönderiyoruz dedim. Ondan dolayı da çok şanslılar. Onlar çok mutlu oldular. Allah'a emanet olun. Yolunuz açık olsun. Bizlerin burada yapabileceği bir şey varsa her zaman telefonun ucundayız. Yücel Başkanım ifade ettiği gibi inşallah ciğer yemeğe de gelir Sayın Valim. Yani biz yemeği seviyoruz. <laughs> Tekrar Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ediyorum.
Günlerini ve yasını da paylaşan büyük ve güçlü Türkiye hayaliyle milletine hizmetkar olmuş Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın 38 aydır temsilcisi olarak şehrimizde görev yapan Sayın Valimiz Hasan Şıldak Balıkesir'i ve Balıkesirlileri çok sevdi ama Balıkesir ve Balıkesirliler de onu ve ailesini çok sevdi. Alkışlarınızla Sayın Valimiz Hasan Şıldak.
Bütün hemşerilerimize sonsuz teşekkürler. Böyle uğurlanmak bizlere nasip oldu. Bu duygu, bu güzellik, bu samimiyet bize yetecektir. İyi ki Balıkesir'de bir dönemimiz oldu, bir çalışma aşamasında bulunduk. Ve aileme çok teşekkür etmek istiyorum en son. Sevgili eşime, çocuklarıma, oğluma ve kızıma, her zaman destekleriyle yanımda olan sevgili aileme, beni hiç yalnız bırakmadılar. Sevgili anneme, her gün sabah ve akşam dualarını benimle buluşturan anneme ve sözün bittiği yer, Peygamberler şehrinde, o kadim şehirde de inşallah Allah'ın yardımıyla hizmet etme onurunu yaşayacağız. Dualarınızı her zaman bizimle buluşturun. Allah'a emanet olun. Sonsuz saygılarımızla, sevgilerimizle sizleri kucaklıyoruz. Bu akşam için ayrıca tekrar teşekkür ediyoruz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz ve saygılarımızı sunuyoruz.
Gerçekten çok zorlanıyorum, değil mi? <laughs> Hepinizi çok seviyorum ama çok kıymetli mesai arkadaşlarım oldu. Onlara çok teşekkür ediyorum. İlimizin protokolünde çok değerli eşlerimiz oldu. Herkes kendi eşlerinden bahsediyor ama benim siyasetçilerimizin, bürokrasimizin eşleri de benim çok yakın arkadaşım oldu. Ben hepsine, başta Mehtap Hanım olmak üzere hepsine çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Ve